Merhabalar gençler, ben Yunus Hoca. Sonuç yayınları tyt sayılar föyünün 30 kaçıncı sayfası bu? 34. sayfasıyla karşınızdayız. Burada diyor ki sayıların çözümlenmesi. Sayılar ne şekilde çözümlenir? Onu anlatıyor ve bununla ilgili 4 tane de soru soruyor. Arkadaşım videonun sağ üst köşesindeki i harfine tıkladığın zaman tyt sayılar föyünün bütün çözümlerini bulabileceğin bir oynatım listesi var. O oynatım listesinde hangi sayfada hangi soruda soru çözümlerde sıkıntın varsa çözümüne bakıp bulabilirsin. Gençler, bu tarz videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olun. Videoları beğenip paylaşın ki bizler de yeni kitaplar edinelim. Hadi arkadaşlar, vakit kaybetmeden birinci sorudan önceki örnek çözüme bakalım. Örnek çözümlerinde anlatmamız gereken şeyler varsa onlardan da bahsedeceğiz. Hadi o zaman örnek çözüm. Arkadaşlar örnek çözüm yapacağız ama bir daha hatırlatayım. Videoların devamı için lütfen bu videoları beğenip paylaşıp bize destek olmayı unutmayın. 4 basamaklı AB0C sayısının çözümlenmiş biçimi aşağıdakilerden hangisidir? Çözümleme, sayı çözümlemesi. Nedir bu sayı çözümlemesi? Diyelim ki 23 sayısı. 23 sayısına baktığımızda iki basamaklı bir sayı ve biz iki basamaklı bu sayının bir sayıda ya da iki basamaklı herhangi bir sayının şu kısmına yazdığımız ve şu kısmına yazdığımız sayılara bakalım. Diyelim ki şu an aklımdan bir sayı uydurdum 10 diye. Ve ben onu yazarken görüyorum ki birincide 0, ikincide ikinci basamakta 1 var. Birinci basamaktaki 0'ı arttırıp silip hemen sileyim ve onun yerine 1 yazayım. 0'dan 1'e geçtik. Ve böylelikle yeni sayımız 11 oldu. Bu 11 sayısı bir önceki sayıya göre kaç arttı? 1 arttı. İşte basamaktaki sayının değerini arttırdığın zaman sayı kaç artıyorsa bu basamaktaki sayının ismi ya da bu basamağın ismi odur. Örneğin 23 sayısı. 23'ü kaldırıp 24 yazdığımda kaç arttı? 1 arttı. O zaman üstünde değişiklik yaptığım basamağın ismi birler basamağıdır. Diyelim ki şu 24 oldu ya, bu 2'yi değiştirip 3 yapmak istiyorum. 2 yerine şimdi 3 oldu ve sayı 34 oldu.
Şimdi 24'ten 34'e kaç arttı? 10 arttı. O zaman üstünde değişiklik yaptığım şu basamağın ismi onlar basamağıdır. Ve bu şekilde sayılar yazılırken basamaklar adlandırılır. Diyelim ki 1000, hatta şu günün güncel tarihinden bakalım. Bu videonun çekiliş tarihi nedir? 2021. Yani şurası birler basamağı. Birler basamağı olduğuna nasıl karar veriyorduk? Burada yapacağımız değişikliğin sayıyı kaç etkilediğine bakıyorduk. Bak 1'den 2'ye yaptığımızda bir sene geçmiş oluyor. Geldik şuraya. Burası da onlar basamağı. Yine nasıl karar veriyoruz? Değişiklik yaptığımızda kaç etkilediğini. Mesela 2'yi 3 yaptığımızda 2021 ne olacaktı? 2031 olacak. Yani 10 sene geçmiş olacak. Gördün mü? Onlar basamağı. Şurası 0. Şu an 0 olması demek buranın basamak olmadığı anlamına gelmez. Şunu 1 arttırsak ne olur? 2121, yani 100 sene geçmiş oldu. Yani yüzler basamağı. Anlaştık mı arkadaşlar? Şu 2021'de 2'yi kalkıp 3 yaptığımızda ne oldu? 3021. 2021'e göre 1000 arttığı için buna da binler basamağı diyeceğiz. İşte onlar, birler, onlar, yüzler, binler şeklinde isimlendiriliyor. Şimdi 4 basamaklı A, B, 0, C sayısının çözümlenmiş biçimi aşağıdakilerden hangisidir dediğinde de bu o devreye giriyor. Ve diyoruz ki aynı mantıkla burası A, burası B, şurası 0, şurası C ise şuradaki C'nin ne olduğunu biliyoruz. C birler basamağında. Birler basamağındaki sayı C ile çarpılmış. Bu onlar basamağında. Onlar basamağındaki sayı 0 ile çarpılmış. Bu yüzler basamağında. Yüzler basamağındaki sayı B ile çarpılmış. Bu A yani binler basamağında. Binler basamağındaki sayı da A ile çarpılmış. Ve bunun sonucunda 1000 ile A'nın çarpımı 1000A, 100 ile B'nin çarpımı 100B, 10 ile 0'ın çarpımı 0, 1 ile C'nin çarpımı C. Sonucunu elde ederiz ve biz bu elde ettiğimiz şeye de deriz ki bu ABC, AB0C sayısı 4 basamaklı sayının çözümlenmiş halidir. Ve bunun doğru cevabı da doğru çözümü de D şıkkı olması gerekiyor değil mi? Hayır. Dur bakalım. Pardon, C şıkkı olması gerekiyor. C şıkkı. Cevap da C şıkkı olacak çünkü 100A, 10B, 0C. 0 olmadığı için yazmamış. Mantıklı olan da o zaten. Cevap C seçeneği olur. Birinci soruya geldik. Birinci soru çözerken örnek soruda, yani ilk çözdüğümüz soruyla bağlantılı gideceğiz. Yani örnek çözümle bağlantılı bir şekilde yapacağız. Şimdi arkadaşım diyor ki aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır?
Bu AA yani 11A 11B anlamına gelir. Şöyle yapalım. AA dediğimiz şeyin ismi 11A. BB, şunu bir daha düzgün yazalım. AA dediğimiz 11A'dır arkadaşlar. BB dersek 11B yapar. Ve ikisinin toplamı 11 parantezinde A artı B yapar ki zaten bu doğrudur. AB artı BA demiş. Bu da demiş 11A 11B. Bu doğru mu? Evet, bu da doğrudur. Neden? Bu A seçeneği bu arada. Neden doğru olduğuna bakalım. Şimdi birincisinde açılım yaparken AB için ne diyeceğiz? AB için birler basamağında 1 var. Onlar basamağında 10 A var. Birler basamağında B var. Onlar basamağında A var. Ve ne olacak? 1 çarpı artı 10 tane A. Peki BA yaparsak BA dediğimiz ifadede şu gelir. Birler basamağında A var. Onlar basamağında B var. Peki bunların ikisini toplarsak ne olur? 10A artı B artı 10B artı A. A'ları kendi aralarında, B'leri kendi aralarında toplarsak 11A artı 11B gelir. Ve dolayısıyla bu da 11 parantezinde A artı B'ye eşit olur. Şuraya geldik. C şıkkı. C şıkkı bu B şıkkıydı. Ve doğru. Bu ikisinin de doğru olduğunu gördük. C şıkkına geldik. C şıkkının çözümlenmesi şudur arkadaşlar. 10A artı B. Bu da 10B eksi A. Bunlar birbirinden çıkınca şöyle olur. 10A artı B eksi 10B artı A ve çözümlendiğimizde şu eksi içeriye dağıttığımızda 10A artı B eksi 10B eksi A. Şimdi burada işlemleri yaparsak A'ları kendi aralarında 10A'dan A çıkarırsak 9A, eksi 10B'den B toplarsak da eksi 9B gelir. O zaman cevap olarak eksi 9A eksi 9B. Bu da 9 parantezinde A eksi B olur. 11 parantezi demiş. Bu yanlıştır. Yanlış olan şık budur arkadaşım. Cevap C olacak. İkinci soruya geldik. A, B, C, C, B, A, B, C, A. 3 basamaklı sayılar olmak üzere toplamları kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar A, B, C'ye baktığımızda şunları ayrı ayrı biraz daha uzak yazayım. A, B, C'ye bakın lütfen. C basamağında yani birler basamağında C'yi görüyorsunuz C. Onlar basamağında B'yi görüyorsunuz 10B. Yüzler basamağında A'yı görüyorsunuz ve 100A diyoruz. Tekrar altında ne var? B, C, A. B, C, A. Onlar birler basamağından başlayalım. Birler basamağında A'yı görüyoruz. Onlar basamağında C'yi görüyoruz ve yüzler basamağında da B'yi görüyoruz. Ve şuradaki CBA'ya bakalım. CBA. CBA. Pardon, CAB.
C, A, B. Evet. Birler basamağında B'yi görüyoruz. Onlar basamağında A'yı görüyoruz ve yüzler basamağında da C'yi görüyoruz. Şimdi baktığımızda tek tek bakıp ve hatta bunu toplayalım. Burada toplamış. Toplamaya aldığımızda birler basamağındaki sayıya bakın. Birler basamağında neler var? C, A, B. Bunlar birler basamağında. Birler basamağında A, B, C var. Hepsinin toplamı. A artı B artı C. Bunların hepsinin toplamı. Onlar basamağına bakalım. Onlar basamağında da yine C artı B artı A, yani A, B, C, yani velhasıl. Yüzler basamağına baktığımızda yine A, B, C'nin olduğunu bak görürsünüz. Peki ben bunların hepsini toplarsam ne olur? Toplayalım. 111. 111'ler basamağında A artı B artı C. O zaman cevabım ne olacak? 111 A artı B artı C, yani C şıkkı olacak. Sanırım örnek soruyla beraber 3. kez C çıkıyor. Üçüncü soruya geldik arkadaşlar. Üçüncü soru diyor ki bize 1000 tane A ile 10 tane B ve C var. Çözümlenmiş hali hangisidir? Şimdi 1, 2, 3, 4 yazarsak binler basamağı, bak bunlar onlar basamağı, birler basamağı, birden başlayalım. Birler basamağı. Şurası onlar basamağı, şurası yüzler basamağı, şurası da binler basamağı. Birler basamağında C var. Getirip yazalım. Onlar basamağında B var. Yazalım. 100 yok. 100 yoksa 0 yazacağız. Ve binler basamağında da A var. Bunu da yazdık. O zaman sayımız ne olacak? A, 0, B, C olacak. Hangi şıkta var? A, 0, B, C. D şıkkını gördüm. Evet, cevap D olacak. Üçüncü sorunun cevabı D. Dördüncü soruya geldik. Dördüncü soru diyor ki 3 tane A, B 3 basamaklı bir sayıdır. X 3 A, B olduğuna göre 4 basamaklı 3 A, B 4 sayısının x değerinden cinsi kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar şimdi bunun açılımı şudur. 300 diyelim artı 10AB mi yapalım? Öyle yazalım. 300 artı 10A artı B. Şimdi bu sayının diyor x cinsinden eşiti, yani x'ten eşiti nedir? Bu sayıda 4 basamaklı olurken sonuna 4 atmış. Bu sefer A sayısı 10 iken 100A olmuş. B sayısı B 1 iken, yani 1B iken 10B olmuş. Ve 4 eklenmiş. Bu da 300 iken 3000 olmuş. Bu şekilde olmuş. Aşağıdakilerden hangisini eşittir demiş. Sonuç itibariyle baktığımızda x sayısı Evveliyatında 3 basamaklı bir sayıyken şurada şu hale dönmesi için bakın 300'den 3000'e çıkmış, 10'dan 100'e çıkmış, 1'den 10'a çıkmış. Yani hepsi öncelikle şuradaki ilk sayısını 10'la çarpmış. 10'la çarpmış. Hepsi 10'la çarpmış. Sonra şuradaki 4'ü de getirip yanına artı 4 olarak koymuş. O zaman bunun cevabı 10x artı 4 olur arkadaşlar. Cevap da B şıkkı 10x artı 4. Evet arkadaşlar, böylelikle bu sayfanın sonuna geldik. Başka videomuzda görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoları beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.